Burjuva sınıfı eğitimin evrensel olduğunu söyleyerek eğitimin değiştirilebilir olduğunu ya da aslında bir sınıfın hizmetinde yönetildiğini örtbas ediyor. Şöyle diyor Marx ve Engels, toplumun eğitimi etkilemesini komünistler icat etmez. Komünistlerin yaptığı bu etkilemenin niteliğini değiştirmekten, eğitimi hakim sınıfın nüfusundan kurtarmaktan başka bir şey değildir. Proleterler arasındaki bütün aile bağları büyük sanayinin sonucu olarak kopup parçalandıkça ve çocuklar basit birer ticari mal ve emek aracına dönüştükçe burjuvazinin aile ve eğitimden, ana baba ile çocukların sıcak ilişkilerinden dem vurması bir kat daha iğrençleşiyor. Ama siz komünistler kadınların ortaklaşalığını getireceksiniz diye bir ağızdan yaygarayı basıyor bütün burjuvazi. Burjuva, burjuva sınıfı karısını sırf bir üretim aracı olarak görür. Üretim araçlarının ortaklaşa kullanılacağını duyunca da pek doğal olarak ortaklaşalık kaderinin kadınları da kadınların da başına geleceğinden başka bir sonuca varamaz. Ayrıca burjuvalarımızın komünistler tarafından resmen kurulacağını iddia ettikleri kadın, kadınların ortaklaşalığı karşısında duydukları yüksek ahlaklı dehşetten daha gülünç bir şey olamaz. Komünistlerin kadınların ortaklaşalığını getirmelerine gerek yoktur ki. Hemen her zaman var olan bir şeydir bu burjuva sisteminde, kapitalist sisteminde. Burjuvalarımızın bırakalım resmi fuhuşu, yanlarında çalışan proleterlerin, karılarının ve kızlarının emirlerinde olmalarıyla da yetinmez. Karşılıklı olarak karılarını ayartmaktan büyük zevk alırlar burjuvalar. Komünistler ayrıca vatanı, milliyeti ortadan kaldırmak istemekle suçlanıyorlar. İşçilerin vatanı yoktur. Onlarda olmayan bir şeyi alamayız onlardan. Proletarya önce politik hakimiyeti ele geçirmek, ulusal sınıf durumuna yükselmek, kendini ulus olarak kurmak zorunda olduğu ölçüde kendisi de hala ulusaldır ama asla sözcüğün burjuva anlamında ulusal değildir.